Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Kanada Doğu Türkistanlılara kapılarını açtı. Kanada parlamentosunda Çin zulmünden kaçarak 3. ülkelerde yaşayan Doğu Türkistanlı Uygur ve diğer Müslüman Türk halklarından 10.000 kişinin mülteci olarak kabul edilmesini öngören M62 yasa tasarısı tam mutabakatla kabul edildi. Yıllardır Çin zulmüne karşı yurt dışında mücadele eden ve zaman zaman Çin baskısı altında emniyet kaygısı yaşayan Uygur Türklerine Kanada'dan yardım eli uzandı. Kanada parlamentosu, Çin'den kaçan ancak şu anda 3. ülkelerde Çin baskısıyla karşı karşıya olan 10.000 Uygur Türk'ünü kabul etmek için Milletvekili Samer Zubayr tarafından meclise sunulan M62 yasa tasarısı 322 tam oyla meclisten geçti. 1 Şubat 2023 Çarşamba günü Kanada'nın Avam Kamerası'nda yapılan oylamayla dünya genelinde çeşitli ülkelere sığınan ancak hiçbir yasal güvencesi olmayan 10.000 Uygur Türk'ünün Kanada'da iskanlı olarak kabul edilmesiyle ilgili yasa tasarısı kabul edildi. Kabul edilen yasayla 10.000 Uygur Türk'ü önümüzdeki yıldan itibaren Kanada'ya yerleşecek. Çin'in Uygur Türklerine yönelik muamelesini soykırım olarak nitelendiren ilk ülkelerden biri olan Kanada'nın Göçmenlik Bakanı Sean Fraser, Kanada her zaman korunmaya muhtaç olanlara yardım etmek için üzerine düşeni yapacaktır. Avam Kamerası tarafından bugün kabul edilen önergede belirtilen önlemleri ilerletmek için tüm tarafların üyeleriyle birlikte çalışmaya kararlıyım dedi. 2 gün önce Dünya Uygur Kurultayı'ndan bir heyet Kanada parlamentosunda Kanada Başbakanı Justin Trudeau ile görüşmüştü. Görüşmeden sonra Dünya Uygur Kurultayı heyetini Başbakan ve Ulaştırma Bakanı'na takdim etmekten mutluluk duyduğunu belirten Milletvekili Zübeyir, Uygur halkına yönelik ağır ve sistematik zulümden derin endişe duyduğunu ve Doğu Türkistan'daki insan haklarını korumaya kararlı olduğunu, konuyla ilgili çalışmalarının devam edeceğini söylemişti. ABD, Huawei'ye yeni ambargo uyguladı. ABD ve Çin arasındaki yaşanan teknoloji savaşı, Huawei'ye getirilen yeni ambargolar nedeniyle ivme kazanmaya başladı. Pekin yönetimi ise ABD'nin boykot planına karşı açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz yıllarda dünyanın en büyük teknoloji şirketi olma yolunda ilerleyen Huawei, ABD yaptırımları nedeniyle ağır bir darbe aldı. Kısa süre önce ABD'nin bu yaptırımları arttıracağı ve Biden hükümetinin Japonya ve Hollanda gibi ülkelerle görüşmelere başlaması basına yansımıştı. ABD hükümeti ulusal güvenlik tehdidi endişesiyle Çinli Huawei ve ZTE yapımı cihazları ABD pazarına girmesini yasaklamıştı. Bunun ardından 2019'da ülkelerde yer alan şirketlerin Huawei ile iş yapmasını engelleyen ABD, 2020'de ise Huawei'nin ABD merkezli yarı iletken teknolojilerini kullanmasına ve satın alınmasını yasak getirdi. Günümüzde ABD ve Çin ilişkileri yarı iletken yasağı ve teknolojik yaptırımlarla oldukça gergin. Huawei'ye getirilecek yeni kısıtlamalarınsa bu gerginliği daha da arttıracağı düşünülüyor. Bu bağlamda dün Çin Dışişleri Bakanlığı yetkilisi Mao Ning düzenlediği basın toplantısında ABD'nin ulusal güvenlik kavramını genelleştirmesine, devlet gücünün kötüye kullanılmasına ve Çinli şirketlerin makul olmayan bir şekilde bastırılmasına kesin olarak karşı çıktığını söyledi. Ayrıca hükümetinin ilgili gelişmeleri yakından takip ettiğini belirten komünist yetkili, Huawei'ye yönelik ek yaptırımların uluslararası ekonomik ve ticari kuralların açık bir şekilde ihlali olduğunu vurguladı. Çin kaçak üründe bir numara. Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e bu kez kaçak ve taklit ürün suçlaması geldi. Ticaret temsilciliğinin hazırladığı rapora göre dünyada kaçak ürün ticaretinde Çin ilk sırada. Çin kaçak ve taklit ürün ticaretinde dünyada ilk sırada yer alıyor suçlaması Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. ABD Ticaret Temsilciliği konuyla ilişkin detaylı bir rapor yayımladı. Hazırlanan raporda Çin'in dünyadaki kaçak ürün ticaretinde birinci sırada olduğu belirtildi. ABD gümrüklerinde ele geçirilen kaçak ürünlerin %75'inin Çin menşeli olduğu belirtildi. Ayrıca raporda en fazla taklit edilen ürün ticaretinin Çinli mesajlaşma uygulaması WeChat'in e-ticaret platformunda yapıldığı belirtildi. Çin'e ait 39 çevrim içi, 33 fiziki iş yerinin kaçak ve taklit ürün sattığı bilgisi de yer aldı. Raporda Çin kaçak ve taklit ürün ticaretinde dünyada ilk sırada yer alıyor ifadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri geçen yıl Çin'in en büyük iki e-ticaret platformunu fikri mülkiyet hırsızlığı gerekçesiyle yaptırım listesine almıştı. Çin bu kararı sorumsuzluk olarak niteleyip tepki göstermişti. Fikri mülkiyet hırsızlığı Çin ve ABD arasındaki en büyük ticari anlaşmazlıklar arasında yer alıyor. Ve bu nedenle de ABD, Hollanda ve Japonya ile birleşerek Çin'in çip üretiminde ABD teknolojilerini çalmasını engellemek için yaptırımlar uyguluyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.